Herkese Amatör Hobici kanalımdan merhaba arkadaşlar. Bugün yine arı kovanımızı kontrole geldik. Öncelikle üst katı kontrol edip burada işler yolunda mı bir bakacağım. Evet arkadaşlar, üst kata bir gün önce attığımız, verdiğimiz şerbet tamamen çekilmiş. Bir günde şerbeti tamamen arılarımız çekmiş arkadaşlar. Şu anda durumlarını bir kontrol etmek istiyorum. Ondan sonra durumunu değerlendireceğim tekrardan. Evet arkadaşlar, alt taraftaki şerbet de tamamen çekilmiş. Bu şerbet poşetlerini fazla bekletmemek lazım arkadaşlar. Yoksa arı bunları parçalayıp içeriye taşıyıp uçuş deliğini kapatma ihtimalleri var. Onun için zamanında bunların poşetlerin toplamasını yapmamız lazım. Şimdi üst kattaki arımı bir kontrol edeceğim arkadaşlar. Herhangi bir sorun var mı yok mu ona bakmak istiyorum. Evet arkadaşlar, bu üst kata attığım çıta, şurada yoğunlaştırabilirsem veya açısını düzgün hale getirebilirsem ana arının yumurtalarını size de göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, şu anda gözüküyor. Ana arının yumurtaları şu anda gözüküyor. Atmış olduğu yumurtalar. Günlük yumurtasını ana arının gördük. Ana arı üstte mi altta mı onu kontrol ediyorum. Evet arkadaşlar, şurada görmüş olduğunuz gibi ana arı yüksükleri var ama bunlar yalancı ana arı yüksüğü. Bunların için hiçbirisinde de yumurta yok. Ana arımız faaliyete devam ediyor. Bunlar yalancı ana arı memesi. Bunların içine baktım. Herhangi bir yumurta emaresi yok. Evet arkadaşlar, üst kata baktım. Üst katta herhangi bir sıkıntı yok. Ana arı buralara yavru da atmış. Alt katı merak ediyorum. Alt katta ana arı eğer alt katı da indi, günlük yavru varsa, günlük yumurta varsa orada da sıkıntı yok demektir. Şimdi bir iki çıtada alt katta bakıp durumun ne olduğuna bakacağım. Evet arkadaşlar, arımı kontrol ettim. Üst katta günlük yumurta var. Alt katta ama baktığım zaman kapalı yavru çok ve arı polenle Polenle 2-3 tane çıtayı bloke etmiş arkadaşlar. Bloke olmuş polenle. Şimdi önümüzdeki günlerde bunun bir alttan üste, üstten alta bir transfer yapacağım. Yani kovanımda ana arı mevcut. Orası belli. Üst katta var ama. Alta inmemiş. Alta zaten inse de iki tane çıta var atabileceği. Çünkü altta arı sürekli şey bulamadıkça, yer bulamadıkça, ana yumurta atmadıkça oralara bal ve polen taşımış ve polenle 2-3 tane çıta bloke olmuş. Ana arım üstte. Alt kata nasıl iner onunla ilgili bilmiyorum. Araştırmalarımı yapacağım. Eğer fikri olan bu konuda düşüncesi olan veya başına gelmiş arkadaşlarım varsa bana tavsiyeler verebilirlerse bunları değerlendiririm arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Herkese güzel hobiler diliyorum.